Birçok kişinin hayatında da olan coin, maden, maden kazıcılığı, altcoin'ler bunlar nedir? Genel hatlarıyla size bilgi vermeye çalışacağız. Emre bu konuda çok daha deneyimli ve bilgili. Kendisi maden kazıcılığı yapmaya başlamıştı.
Yani 2 yıl kadar yaptık arkadaşlar. Hele hele bugün cihazlarımızdan birisi arızalandı ama Kaan'cığımla birazcık daha arızalı hale getirdik onları. Bu bir deneyimdi. Umarım sesimiz iyi geliyordur çünkü dünya kadar aksesuar aldık sizlere daha iyi seslenebilmek için. Şimdi arkadaşlar madencilikten bahsetmeyeceğim. Neden bu paralar var onlardan bahsedeceğim. Ama biliyorsunuz bizim videolarımızın bir özelliği var. 15 dakikada her şeyi özetlemeye çalışıyoruz. Yani gereksiz şovlar, bunlar, onlar anlatmayacağız. Çok net şeyler söyleyeceğiz. Arkadaşlar mantık şu. Şimdi diyorlar ki bu Bitcoin ve Ethereum. Bitcoin işte çıkalı yıllar oldu. Arkasında kim olduğu çok belli değil. İsminin de çok önemi yok. Ethereum yine çıkalı yıllar oldu. İsminin de çok önemi yok. Ama mantık şu arkadaşlar. Diyorlar ki ya dolar yükseliyor, euro yükseliyor. Türkiye olarak düşünmeyin. Siz Amerika'dasınız. Amerika'daki alım gücünüz de düşüyor. Oradaki fiyatlar da artıyor. Avrupa'ya gidiyorsunuz. Her şey Türkiye'den çok güzel gözüküyor. Almanya şöyle böyle diyorsunuz ama orada da alım gücü çok düşüyor. İnsanlar orada da çok zorlanıyor. Çünkü sizin burada aldığınız 1 kilo domates işte diyelim ki 12 TL iken orada bakıyorsunuz 6 euro oluyor, 7 euro oluyor. Ama diyorsunuz ki orada daha euro bazında para alıyor. Ondan dolayı daha rahat yaşıyor. İnanın arkadaşlar sigortasından ev kiralarına kadar birçok noktada insanlar ne oluyor? Mağdur oluyor. Şimdi adamların mantığı şu şekilde. Ya diyorlar ki işte eurodur, dolardır, yendir, Japon yenidir, işte yuandır, Türk lirasıdır, Rus rublesidir. Ya bunların değerleri neye göre değişiyor? Ülkelerin politik durumlarına göre değişiyor. Politik olarak doğru kararlar aldıklarında euro dolara göre mesela daha değersiz oluyor. Dolar yükseliyor. Ya da işte Trump geliyor bir cümle kuruyor, dolar düşüyor. Ya da işte Türkiye'de bir durumlar, spekülatif durumlar oluyor. Türk lirasının değeri bir anda düşüyor filan falan. Ama bunlar sizin benim gibi insanların yaptığı hatalar değil ve biz bunlardan mağdur oluyoruz ve anlamsız bir durum değil mi? Şimdi bunların da mantığı şöyle, diyorlar ki biz şimdiye kadar parayı bir fiyat üzerine değerlendirdik. Şimdi fiyat Türkiye'de ne anlamına geliyor? Fiyat ya bir şeyin değeri değil mi? Şimdi fiyat esasında terminolojisine baktığınızda bir şeyin değeri değil. Fiyat esasında bir belgeniz var. Bu belgeye karşılık da bankada duran bir dolar var. Bankada duran bir altın var. Bankada duran bir pırlanta var. Ya da bankada duran, durmayan ama işte çimento fabrikasının bir şeyine bağlı bir belgeniz. Biz buna, bu ilişkiye fiyatlama diyoruz. Yani bir değerli bir şey var. Gerçekten de hayatımıza değer katacak. Altındır, gümüştür, pırlantadır da bir çimento fabrikası. İşte biz bu ilişkiyi kurduğumuzda bu fiyat diyoruz. Şimdi Bitcoin'in, Ethereum'un, Cardano'nun, Solana'nın bunların bir fiyatı yok. Neden yok? Çünkü bir şeyi ilişkilendiremiyoruz. İlişkilendiremediğimiz için şöyle bir durum var. Benim Bitcoin'im vardı. Bugün 72 bin dolar. Ertesi gün 30 bin dolar. Evet. Aynı şey dolar için de geçerli. Dolar diyor ki her yarattığım 10 dolar için işte 10 milyon dolar için 1 kilo altını rezerve ediyor. Tamam kardeşim de yarattığın o kadar milyon dolar 1 kilo altına tekabül etmiyor. Bir ne yapıyor? Rezervde tuttuğu 10 değerlik birim için 100 değerlik para basıyor. Esasında sizin dolarınız da çok değerli bir şey. Şimdi bu perspektiften baktığınızda bu elektronik para birimleri, coinlerin mantığı yanlış değil. Mantığı yanlış değilse bunların parası nasıl yükseliyor, değeri nasıl yükseliyor?
Algı yönetimi arkadaşlar. Ben Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorum. Diyorum ki 2,5 dolardan aldım ama almaya devam ediyorum. Arkadaşlarımı da etkiliyorum. Onlar da alıyor, bunlar da alıyor derken fiyatı bir anda bakıyorsunuz 20 bin dolar olmuş. Sonra 30 bin dolar olmuş. Ki beklenti de 100 bin dolar olması. Ethereum'da da beklenti 10 bin dolar olması. Önemli olan bunların değeri değil, mantığını anlamamız ve hayatımıza ne noktada gireceğiniz ve şimdiden kendinizle ilgili bu konuda ilgili bir yatırım yapabilirsiniz. Bence o yatırım çok önemli olacak. Bu videodaki en önemli söyleyeceğim, değineceğim noktalardan biri bu yatırım konusu. Kesinlikle araştırın bu konuyu söyleyeceğim. Çünkü benim için ben kendim araştırmaya yaptım bile. Birincisi blockchain teknolojisi. Hikayeyi bırakıyoruz. Şimdi blockchain şu arkadaşlar. Hashing algoritması denilen bir şey var. Kaan'a ben diyorum ki, Kaan ben sana bir rakam söyleyeceğim şimdi. 100 karakterli, 100 haneli söyledim. Bir hashing algoritma var, tamam mı arkadaşlar? Yaklaşık olarak içinde 500 tane şey var. Karakter var. Sayılar var, karakterler var. Kaan'a şimdi ben başka bir şey daha söylüyorum. Bu sefer 1 milyon haneli ama benim hashing algoritmamdaki karakter sayısı değişmiyor. Ama karakterin içerisindeki kompleksite artıyor. Yani karmaşıklık artıyor. Ben Kaan'a ardından 150 sayfalık bir kitap yolluyorum. Hashing algoritmam yine aynı uzunlukta ama kompleksitesi daha da artmış durumda. Şimdi bu blockchain'de bu mantık doğrultusunda hashing algoritmalar tutularak insanlara şunlar yapılıyor. Şimdi öncelikle bir mining kısmından başlayalım. Mining olmayan kısmını da başka bir zaman tartışacağız. Hani mining, mining diyorlar, ne yapıyor bu mining hikayesi? Ama mining'den önce her şeyi unutun. Bankacılık ne yapıyor? Bankacılıkla bir hayatımıza başlayalım. Kaan'a benim 100 lira borcum. Kaan beni aradı. Abi paranı verir misin diye. Ben Kaan'a diyorum ki IBAN'ını bana verir misin? Bizim hayatımızda IBAN ne? O uzun Ethereum hesap numaranız var ya. Aha da bizim IBAN'ımız o. O da hashing algoritma arkadaşlar. O esasında çok daha kompleks bir şeyin hashing algoritmasıyla kriptolanmış bir şekilde size geliyor. Ben de diyorum ki ver bana IBAN'ını. IBAN'ını bana verdi. Ardından ne kadar borcum vardı sana? 500. 500 liraya girdim cep telefonumdan. Ardından 500 liraya yolluyorum. 500 lira giderken ne kadar mal oluyor? 2,5 TL'ye mal oluyor. Ama bankalar zaten para ödemiyor filan. Arkadaşlar o parayı siz bankalar alıyor. Kredi kartınızdan alıyor arkadaşlar. Ya da diyor ki 3 tane bana şey yaz diyorlar. İşte su faturanı işlet diyorlar. Ya da bir şekilde bir şey satacak size. O parayı kazanmak zorundalar. Peki ben 500 lirayı yollayacağım şimdi Kaan'a. 500 lirayı yollamadan önce banka şunu yapıyor. Dur bakalım Emre diyor. Ben senin bir defterine bakayım. Defter ne demek arkadaşlar? Bizim cüzdanımız. Cüzdanıma bakıyor. Bu adamın 500 lira ve üstü var mı? Var. Diyor. Kaan bende hala legal yani yasal bir müşteri mi? Evet. Tamam diyor. Yaptığı şey çok basit. Bir tane Excel tablosu olarak düşünün Emre'nin hesabını. Bir tane de Excel tablosu olarak Kaan'ı düşünün. Kaan'ın Excel tablosuna 500, Emre'nin Excel tablosuna da eksi 500. Yaptığı tüm bu işlem içinde bir tane kocaman data center var. İstanbul'da, Ankara'da, orada, burada. Orada yalnızca bu küçük işlemi yapıyor değil mi arkadaşlar? Bunun karşılığında da 2,5 TL'nizi alıyor. Şimdi blockchain teknolojisi böyle yap. Blockchain teknolojisi bunu daha akıllıca yapıyor ve daha güvenli yapıyor ve daha da güzel bir şey var. Kaan Amerika'ya gittiğinde ben 500 TL borcumu Kaan'a ödememin hiçbir anlamı yok. Çünkü zaten Amerika'ya bunu yollamam en aşağı 50 TL. Kaan'a diyorum ki lütfen Türkiye'ye gel, buraya geldiğinde ben sana ödeyeceğim. Ha, blockchain'de böyle bir şey söz konusu değil. Ha Türkiye'de olmuşsun, ha Güney Kore'de olmuşsun, ha Sibirya'da olmuşsun. Hesabın varsa parayı da kullanabilecek bazı işte fonksiyonların mevcutsa ben parayı dünyanın neresindeysen senin hesabına yollayabiliyorum. Hiç de fark etmiyor. Sonuçta bu cüzdan. Neyse, bu doğrultuda ben şunu yapıyorum. Blockchain'de mantık birazcık daha farklı. Şimdi Garanti Bankası'ndaki Kaan'ın hesabında bir tane server var. Server bir tane. Hadi bunun 10 tane backup'ı olsun dünyanın 1001 yerinde. Tamam. Ama Garanti Bankası'nın serverları çöktü. Blockchain'de böyle bir şey söz konusu değil. Neden söz konusu değil? Biraz ondan bahsedeyim. Tam YouTuber gibi anlatıyor muyum?
Tamam.
iPhone tanıtımı da yapacak mıyım bir gün? Onu çok arzu ediyorum.
Blockchain nasıl çökmüyor? Neden çökmüyor?
Blockchain neden çökmüyor? Bu günün sorusuydu arkadaşlar. Buna çok güzel bir cevap vereceğim. Hadi şimdi birazcık mining'e girelim. Bankayı anladık. Garanti Bankası neler yaptığını anladık. Yaptığı hiçbir şey yok esasında. Siz de bunun farkındasınız. Blockchain ne yapıyor? Çok da akıllıca bir şey yapıyor. Garanti Bankası'nın bir tane server. Ben şimdi Garanti Bankası'nın sahibiyim. Gittim. Dedim ki bankayı aldım. 25 milyar dolara bankayı aldım. Ve taktığım iki kişi var. Kaan ve Emre. Ben bu adamlardan nefret ediyorum. Ve ben bu adamların hesaplarını sıfırlamak istiyorum. Yapabilir miyim? Yaparım. Bankacılık Denetleme Kurulu'na ben Emre ve Kaan olarak şikayet ederim. Belki oradan hesapları kontrol edebilirler. Blockchain'de böyle bir şey söz konusu değil. Neden? Çünkü blockchain şu mantıkla gidiyor arkadaşlar. Diyor ki bizim dünyada mining yapan 100 bin tane bilgisayarımız var diyor. Bunlar yaptığı tek şey mining. Mining ne? Mining arkadaşlar çok önemli bir şey. Zeka burada başlıyor. Diyor ki mining, hani bir hashing algoritmasından bahsetmiştim. Şimdi benim bilgisayarım, Kaan'ın bilgisayarı, Ali'nin bilgisayarı, ardından Güney Kore'deki Hun'un bilgisayarı, Amerika'daki Juliet'in bilgisayarı beraber çalışıyorlar. Ben Kaan'a para yollayacağım. Bir Ethereum yollayacağım. Bugün işte 4100 dolar para yollayacağım. Bilgisayarlarımız işlemi ben yapacağım, işlemi ben yapacağım, işlemi ben yapacağım. Bu sırada bir tane problem yaratıyor blockchain. Diyor ki bu işlemi yapabilmeniz için öncelikle yapmamız gereken şeyler şu. Tüm dünyadaki bilgisayarlara diyor ki Kaan ve Emre'nin hesabına bakın. Tüm dünyadaki bilgisayarlar Kaan ve Emre'nin hesabını biliyor mu? Evet. İlginç bir şekilde blockchain'deki dünyadaki tüm bilgisayarlar Kaan ve Emre'nin hesabından haberdarlar ve kendi memorilerine bunu kaydediyorlar. Ve bu memori dünyadaki tüm bilgisayarların %51'inin ötesinde siz değişiklik yapmazsanız bu Kaan ve Emre'nin hesabını değiştirme imkanınız yok. Buna da %51 işte kanun diyorlar. Bunu yenmeniz pek mümkün değil. Şimdi gelelim ne yapıyor sistem? Kaan'a ben bir Ethereum yollayacağım. Bu bir problem yaratıldı. Bu işlemi yapman için şu hashing algoritmasını çözmemiz lazım. Ben çözmeye başlıyorum. Buna brute force diyorlar. Deneme yanılmayla işte burada hashing algoritmayı söylüyor ama arkasındaki yapılması gereken işlemi bizim grafik kartlarımız çözmeye çalışıyor. Grafik kartlarından Emre'nin grafik kartı bunu çözdü. Ah dedi, tamam. Sen şimdi Kaan ve Emre'nin hesabının transaction'larını yani işlemlerini onayla bitir. Arkadaşlar Emre'nin hesabında bir Ethereum ve fazlası var mı? Var. Kaan'ın hesabı valid ve hala orada yaşıyor mu? Evet. Tamam o zaman diyor, transaction'ı gerçekleştirebiliriz. Gerçekleştirdiğinde dünyadaki tüm o bilgisayarlara diyor ki Emre'den -1, Kaan'a +1 Ethereum koymayı unutmayın. Bu da valide olduğu zaman bu işlem bitiyor. Bu işlemi bitirmenin maliyeti nedir arkadaşlar? Bu mining bilgisayarların tükettikleri elektrik oluyor. Şimdi ilerleyen zamanlarda ne olacak onu birazcık anlatacağım. Hani az önce biz bir yarış yaptık ya. Kaan'ın bilgisayarı, Emre'nin bilgisayarı, Ali'nin bilgisayarı, herkes yarıştı. Ne için? Bu transaction'ı kapmak için. Transaction yapıldığında ne gerçekleşti arkadaşlar? Bu doğrultuda esasında Kaan bu parayı alırken, Emre de bu parayı Kaan'a yollarken 0.0001 Ethereum benim yolladığım paradan kesildi. Bu paranın belli bir miktarı tam olarak bilmemekle beraber nereye gitti? Bu mining yapan bilgisayara ödül olarak verildi. Ama benim bilgisayarım zaten günde bir tane işlem yapmıyor ki, sürekli işlem yapıyor. Ondan sürekli ben ödül topluyorum. Ya da benim bulunduğum havuz ödül topluyor. Benim bilgisayarım kazanmıyor ama benim beraber ortaklaşa iştirak halinde çalıştığım bir havuz var. Genelde havuzlarda çalışırız bu mining işinde. Havuz para kazandı. Havuz da diyor ki senin diyor kaç tane grafik kartın varın? Grafik kartın esasen gücünden bahsediyoruz. Gücü var. Bu kadar. O zaman diyor ben sana bu kadar parayı transfer ediyorum. Teşekkür ederim diyor. Kaan da parasını alıyor. Şimdi bu doğrultuda ilerleyen zamanlarda ne olacak? Hepimiz yarıştık. Kaan'ın bilgisayarı, Emre'nin bilgisayarı, Ali'nin bilgisayarı. Yarıştık da tek bir kazanıcı oldu. O da bendim. Benim bilgisayarımı yolladı. Kaan o kadar 1000 watt elektrik harcadı. Ali 1500 watt elektrik harcadı. Zaten ana sorun böyle başlıyor. Mining'i neden azaltmak istiyorlar? Çünkü hepimiz yarıştık ama aramızdan bir kişi gerçekten de işlem için gerekli enerjiyi ve yapması gereken algoritmik hareketleri yaptı. Şimdi mantık şu. Diyorlar ki yapmayın arkadaşlar. Mining işini azaltalım. Mining'i Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçelim. Şimdi birazcık daha çetrefilli hale getireceğiz ve daha akıllı hale getireceğiz arkadaşlar. Ama bu son konumuz, sıkıcı konulardan çıkıyoruz. Şimdi mantık diyor ki artık bunu Proof of Stake'ten, yani Proof of Work yaptığın iş karşılığı kanıtla bana diyor. Proof of Stake de diyor ki kanıtla ama kanıtladığın şeyin arkasına bir garanti para koy. Mesela yeni yöntem Ethereum 2.0'da şöyle başlayacak arkadaşlar. Diyor ki kardeşim ben dünyada herkesin böyle mining işiyle uğraşmasını istemiyorum. Gerek yok. Herkese işlemleri dağıtacağım. Yarışmanıza gerek yok. Yeter ki bilgisayarlarınız açık olsun. Herkese günlük yapılan işlemlerden pay vereceğim. Bilgisayarlarınız açık olsun. İş garantisi veriyorum diyor. Ama diyor iş garantisi karşılığında bir şey istiyorum diyor. Siz tüm dünyadaki bu iş garantisi alan adamlar buluşup bir forumda hesapları manipüle ederseniz ona karşı bana bir depozito verin diyor. 32 Ethereum'u herkes hesaba koysun diyor. Bunun karşılığında ben de diyor size iş garantisi veriyorum diyor. Ve koyduğunuz 32 Ethereum karşılığında yıllık faiz de veriyorum diyor. Ha bu doğrultuda ben ve Kaan kafamız çok çalıştı. Kahvelerimizi yaptık. Bu veri tabanlarını çözmeye çalışırken çözdük. Ve dedik ki herkese biner Ethereum para koyalım hesaplarına. O herkes zengin.
Ben bunu anlarsam diyor, sizin bana koymuş olduğunuz 32 Ethereum üzerine çökerim, sizi de sistemden diskalifiye ederim diyor. Böylece ne oluyor? Yarışmaya gerek kalmıyor. Herkesin yapacağı iş belli oluyor. Herkes biraz İş Bankası'nın serverı gibi hareket ediyor. Sürekli yapması gereken iş oluyor. Artık hayatında bir full time iş oluyor bu. Ama bunun karşısında bir yalan dolan iş olursa da 32 Ethereum'u diyor ki Ethereum sistemi, kardeşim diyor, senin hayatına sonsuza kadar Ethereum'a son veriyorum. Bir de o 32 Ethereum'un üzerine çöküyorum diyor. Buna da Proof of Stake deniyor ve biraz da buna doğru kaymaya başlıyoruz. Hani Ethereum'daki mining bitiyor hikayesi bundan başlıyor arkadaşlar. Şimdi işin herkesin öğrenmesi gereken kısma geldik. Ne olacak? Altcoin'ler ne olacak? Bitcoin ne olacak? Bitcoin'i, Ethereum bırakın arkadaşlar. Bunlar kalacaklar. Bir yere gidecekleri yok. İstediği kadar regülasyonlar çıksın, hiçbir şey olmaz. Diğerleri ne olur? %99'u çökecek. Bugün %5000 yapan 2 gün sonra bakacaksınız %8000 zarar etmiş. Bunlar çok güvenilir şeyler değil. Ama ben size başka bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, bununla ilgili artık bir kariyer oluşturmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben de aynı yoldan ilerliyorum. Bu Ethereum olsun, diğer altcoin olsun, bunların ilerleyen zamanlarda hayatımıza gerçek bir para birimi olma durumunda bu para birimleriyle ilgili olarak smart contract, akıllı kontratlar denilen bazı özel modüller geliyor arkadaşlar. Bu modüller içinde Solidity denilen bir yazılım dili var. Bu yazılım dili size şöyle imkanlar veriyor. Hani ne olacak gelecekte diye sorarsanız, muhasebe olsun, bankacılık olsun, bu tip şeyler artık bu akıllı coinlerle, akıllı para birimleriyle akıllıca yönetilebiliyor olacak. Yapay zekayla bir şirket sahibisiniz, şirketiniz ayda 100 Ethereum kazanıyor diyelim. Smart contract sizin akıllı muhasebeciniz olacak. Akıllı muhasebeciye kodcular gelecek. Solidity ya da başka yazılım dilleriyle o akıllı kontratı yaratacaklar. Java ile aynı mantık, C++'la aynı mantık. Bunlar diyecek ki gelen paranın %0 bilmem kaçı vergi olarak şu Ethereum hesabına yollanacak. Bunu kontrat yazıyor. Ve kontrat sizin muhasebeciniz ve finans direktörünüz olarak çalışıyor. Hiçbir şekilde dışarıdan müdahale edilmiyor ve her şeyi otomatik yapıyor. Ardından şunu yapıyor. Yapay zeka tüm çalışanların e-devletlerine girsin. Hamile, hasta, Covid olan teker teker tüm çalışanları bulsun. Hamilelere maaşlarının %15'i daha fazla verilsin. Covid'lere %11 daha fazla verilsin. Ardından işe gelmeyenleri parmak izinden, yüz tanımadan gör. Gelmedikleri gün kadar maaşlarından kes ve ayın 4'ünde tüm maaşlar yatırıl. Yatırıldıktan sonra yatırılan hesaplarla ilgili olarak bilgileri şuraya yolla. Ne oldu? Bir anda şirketinizin finans ve muhasebe departmanı yapay zeka ile çalışan bir kontrat, yani sözleşmeyle, akıllı bilgisayar üzerinde yazılmış bir sözleşmeyle yapılmaya başlandı. Şimdi abi sen ne anlatıyorsun derseniz, bu bundan 10 yıl sonra gerçekleşmeye başlayacak. Kaliforniya'daki birçok teknoloji şirketi artık Bitcoin ve Ethereum'la maaş vermeye başladı.
Bunlar hayatımıza girecek. Zaten bir şeyler hayatımıza girdiğinde her şey için çok geç kalmış oluyoruz. Hayatımıza girmeden bununla ilgili aksiyon ve eğitimleri alırsak o zaman değerli hale geliyor.
Umarım bunlar bizim hayatımızı değiştirir, hayatımıza anlam katar. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.